Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mertens serimize devam ediyoruz. Ciro Romeo Mertens serimize kaldığı yerden tekrar başladık. Şimdi transfer dönemine on saatlik dönemi geçtim. Hemen bakacağımız nokta transferler, gidenler, kalanlar, bir bakalım. Kimler gitti, kimler kaldı. Torreira, Sanchez, Acuña'yı almışız. Icardi gitmiş, Mertens duruyor. Muslera, Ziyech, Barış, Batshuayi de gitmiş. Tek forvetle oynayacağız demek oluyor bu. Ve bir tane orta saha, genç bir oyuncu alınmış. Ciro Mertens'ten sonra. Onun dışında da herhangi bir gelen yok. Giden var, gelen yok. Klasik Galatasaray. Klasik Galatasaray transfer süreci. Yani böyle bir Premier Lig'de transfer yapmadan Icardi'yi ve Batshuayi'yi iki forveti de gönderip tek Osimhen'le devam etmek büyük bir risk olsa gerek. Umarım çok kötü sonuçlar almayız bu konu hakkında. Bir tane kanat transferi de yapılabilir miydi? Yapılabilirdi ama yapmamayı tercih etmişler. Ve haberlere bakalım. The Athletic diyor ki Mertens sezon öncesindeki iyi form iyi formunu Premier Lig müsabakalarına taşıyabilir ve Chelsea karşısında ilk on birde olacak. Rowan Dixon. Görünüşe göre Galatasaray takımında Ciro Mertens doksan dakikanın tamamını oynayacak. Umarım. İyi şanslar Ciro Romeo. Sana güveniyoruz. Güzel. Bana güvenen, Ciro Mertens'e güvenen birçok kişi var. Umarım insanları zor durumda bırakacak hareketlerde bulunmayız. Kötü şeyler, kötü sonuçlar almayız. Şimdi ilk maçımız Chelsea, ilk on birdeyiz. Güzel. Barış, Yunus, Osimhen, Berkan. Mesela Sara'yı kesti. Yani Sara'yı niye kesiyorsun Okan Hocam? Sara'yı koy işte Berkan'ın yerine.
Two teams heading for what's sure to grab the interest of fans around the world.
Rahat edelim. Öyle mi?
Total coverage coming up next on A T V.
Maça Chelsea başlayacak.
Well, hello and welcome to another exciting game brought to you by E A T V.
Chelsea başladı. Rams Park'ta galibiyetimiz yok daha Premier Lig'de.
Joined by Sue Smith. We've got today.
Umarım bu şekilde devam etmeyiz. Daha zaten bir ikinci maçımız.
It's Galatasaray as they take on Chelsea.
Hani bu şekilde devam edeceğiz diye bir şey yok ama Chelsea maçı zor bir maç olacak.
Guys, well, around the ground before and they can't wait for this game, so hopefully it's a fast-paced, entertaining match.
Ki şimdi Palmer'la da tehlikeli geldi. Torreira oynadı Ciro Mertens'e. Ciro'dan Yunus.
One or you four two three.
Tekrar Ciro. Berkan'a bıraktı. Berkan'dan Ciro Mertens. Osimhen gitti. Osimhen'e çok güzel bir pas. Victor Osimhen.
The first blow early.
Victor Osimhen.
Ciro Mertens'ten akıl dolu bir pas. Gerçekten inanılmaz işler. Ciro Mertens topun dibine o kadar şık, o kadar güzel girmiş ki aldı at demiş Victor Osimhen'e. bir sıfır öne geçmiş, geçtiğimiz maçta iki bir yenik durumdayız. Tepki veremiyor Galatasaray şu an Chelsea'ye bu kadrosuyla. Ciro oynadı Berkan'a. Berkan Kutlu. Jakobs. Ciro önünde. Ciro'ya attı. Ciro'dan Osimhen'e. Jakobs tekrar. Oynadı Kaan Ayhan. Yunus. Ciro'ya bir pas. Ciro. Ciro. Ciro Mertens. Ciro Romeo Mertens. Ben varım diyor burada ben. Babası nasıl seviniyor? Dries Mertens nasıl seviniyor? Aferin.
Well, this is a brilliant
Benim çocuğum attı diyor golü.
the movement of defenders all
Mertens atıyor. Ama Ciro Mertens atıyor.
it's so
iki iki eşitlik geldi Rams Park'ta. Dakika yirmi dokuz. Çok hızlı başladı maç. İki takım için de etkili bir maç oluyor. Berkan araya girdi. Jakobs, Berkan. Berkan Kutlu. Nelson. Nelson ne yapıyorsun Nelson? Nelson. Ya abi bu kadar bu kadar var ya, böyle bir şey görünmedi ya. Ya bu kadar önündeyim pas atamıyor, gidiyoruz gol yiyoruz ya. Ciro oynadı Barış'a. Ciro sinirlendi. Babasının da eski takımda Napoli'deki formasını, forma numarasını giyiyor bu sezon. Ciro Mertens.
But a good bit of defending to stop it.
Ciro baskıyı başlattı. Balde ile çıktı ama Chelsea. Sanchez araya girdi. Yunus attı. Yunus. Ciro kendini gösterdi. Ciro Mertens. Rakibini geçti. Balde'yi geçti Ciro. Ciro girdi ceza sahasına. Topu bırakmadı. Ciro'dan Osimhen'e, kaleci son anda kurtarıyor. Kaleci son anda kurtarıyor Galatasaray. Üçüncü golü arıyor bu dakikalar. Şimdi Ciro Mertens.
good goalkeeping.
Bir rakibini geçti. Bir penaltı beklentisi var ama hakem korneri gösteriyor.
Well, the crowd
Torreira. Ciro tekrar istedi topunu. Ciro aldı. Ciro'dan içeriye bir orta. Osimhen vurur mu kafayı, vurdu. Top az farklı dışarıya gidiyor. Galatasaray baskılı oynamaya başladığı top Galatasaray'dayken zaten bir sıkıntı yok ama top rakipteyken defans nerede duracağını, ne yapacağını bir türlü öğrenemedi. Ciro. Osimhen'e bir pas attı. Osimhen gelişine vurur mu? Osimhen vurdu, yine kaleci kurtarıyor. Galatasaray üçüncü golü dört dört iki yenik durumda olsa bile üçüncü golü aramak için her şeyi yapıyor şu an. Ciro Mertens kesti içeri Osimhen'e. Barış'a geldi top. Barış vuramadı. Sanchez topa yetişir mi?
Hakem saatine bakıyor.
Well, that brings the match to a close.
Son düdük geldi. Galatasaray evinde mağlup olmaya devam ediyor şu an dört iki.
Points
Yani çok üzgünüz. Kötü durumdayız. Olmuyor bir, bir türlü. Hani bir türlü olmadı, olduramadık burada. dört iki yenilmiş olduk. altı puanımız var. dört maçta dokuzuncuyuz. Fenerbahçe bizim üstümüzde. Avarajla. Biz eksi bire geldik çünkü bizim avaraj eksi bire geldi. Şimdi Liverpool'la oynayacağız. Liverpool'un da mağlubiyeti yok. Beşiktaş nerede? on dokuzuncu. Kümeye oynuyor Beşiktaş bu sezon. Chelsea bizimle aynı puana geldi. Bizi yenerek. Kötü oldu. Hani bir sıfır da öne geçtik. Yani bir sıfır kazanabileceğim, kazanabileceğimiz bir maç. Belki de gol yemesek. Şimdi Liverpool maçı zor bir maç olacak. Yani bizim bu içeride bir şeyleri değiştirmemiz gerekiyor ama mesela neleri değiştirebiliriz? Mesela Berkan, Berkan olmuyor yani. Acaba mevkimi mi değiştirsem ben gerçekten sol açık veya sağ açık mı oynasam? Mesela, mesela sol açığa geçersem en azından Gabriel Sara'yı kendi yerime koyarım. Sol açıkta ben oynarım. Barış sağ açık oynar. Hani takım için sol açık da olabilirim. Hani o iki dos dosa mı geç? Dosa geçsem başka bir şey. Bakacağız. Olmadı kendi mevkimizi değiştireceğiz.
fans non-stop.
En azından Gabriel Sara'yı oynatır diye düşünüyorum.
And I must say, this stadium
Galatasaray Liverpool maçına başladı. Ciro Mertens, Yunus Akgün oynadı. Yunus Akgün. Yunus, Osimhen'e çok güzel bir pas. Victor Osimhen, Ciro Mertens çıkar. Ciro çekti sağına. Ciro vurdu, kaleci Alisson.
ground to push that away from danger.
Galatasaray ikinci dakikada Ciro'yla gole yaklaştı. Şimdi Osimhen. Ciro'ya çıkardı. Ciro Mertens tersinde geldi, vurdu. Yine kaleci. Galatasaray'dan dört dakikada iki şut. Ama ikisi de kalecinin üzerine. Berkan oynadı Yunus'a.
As the scoreline
Yunus Akgün. Ciro Mertens kaçtı. Ciro Mertens savunmayı gönderdi bakkala. Osimhen kafayla atıyor golü. Victor Osimhen. Victor Osimhen attı Galatasaray. Liverpool deplasmanında bir sıfır önde. Ciro Mertens istedi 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 ama golü Osimhen atıyor. Gol Osimhen'den geldi.
Liverpool get the ball moving.
Chelsea maçında da Galatasaray bir sıfır öne geçmişti ama üstünlüğünü koruyamadı. dört iki yenilmişti. Umarım aynısı yaşanmaz.
This is Salah.
Kaan güzel indirir. Kaan indirdi. Berkan Kutlu. Ciro tek pasla oynadı Yunus'a. Yunus Akgün. Yunus Akgün. Berkan'a geri oynadı şimdi Nelson. Torreira. Osimhen gösterdi kendini. Osimhen'den şık bir çalım. Ciro gitti. Osimhen atamadı. Saçma sapan bir gol yedik. Saçma sapan bir gol. Tekrar tekrar aynı şeyler. Ciro Mertens. Yunus'a gitti de. Arnold'a çalım, Yunus'un önüne attı. Yunus Akgün. Osimhen. Ciro gösterdi kendini. Ciro vurdu savunmadan döndü. Barış alamadı. Barış, Barış koşacaksın, alacaksın o topu Barış. Barış Alper o topu alsaydın bambaşka bir şey konuşuyorduk şimdi. Barış, Torreira, Berkan, Ciro'ya gönderdi. Ciro'dan Yunus Akgün'e. Yunus vurdu. Alisson kurtarıyor. Taç. Galatasaray sol taraftan taç kullanacak. Şimdi Yunus Akgün oynadı Ciro'ya. Ciro çekti topu, vurdu. Savunmadan döndü. Çok kötü bir kontratakta verdi Liverpool'a. Jakobs, Yunus. Çok şık döndü Yunus. Ciro'yu oynadı. Ciro Mertens rakibini geçti ama faulle durduruldu. Endo sanırım üç numara. Sarı kart çıkacak Endo'ya. Oynadı Ciro Mertens'e. Ciro Mertens'ten Endo'ya mükemmel bir çalım. Ciro Osimhen'in önüne attı, kaptırdı, tekrar kaptırdı. O pas geçseydi Osimhen ikinci golünü, Mertens de ikinci asistini yapacaktı. Ciro Mertens'ten Barış Alper'e. Barış Alper Yılmaz. Şimdi Osimhen. Ciro da koşuyor. Osimhen'den Ciro'ya offside olabilir mi? Offside yok. Ciro Mertens. Offside beklediği pozisyonda golü buluyor Ciro. Osimhen'den harika bir pas. Mertens'in harika bitiriciliği. Aynı babası. Aynı. Ciro Mertens. Liverpool karşısında Galatasaray'ını iki bir öne geçirdi. Yunus çıktı. Gabriel Sara oyuna girdi.
So back underway at two one.
Liverpool şok. İlk yenilgisini Galatasaray'dan alabilir. Sonuç böyle biterse.
Encouraging move from Liverpool.
Liverpool pas yapmaya başladı şimdi. Taraftarı Osimhen harika girdi araya, Berkan, Gabriel Sara, Ciro, Ciro'dan Osimhen'e ama Barış'a gitti top, Barış Alper. Ciro kes kendine geriye çekti Ciro. Top istedi. Ciro aldı. Ciro, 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 Ciro. Yetişemedi topa Ciro. Endo girdi araya. Şimdi Gakpo'yla Liverpool atağa çıkıyor ama Barış araya girdi. Barış Alper Yılmaz. Üçüncü golü arıyor. Ciro girer mi araya? Faul beklentisi var. Avantaja verdi tekrar Ciro. Ciro Gomez'i geçebilir mi Ciro? Osimhen'e çıkardı. Osimhen vur. Ciro'ya çıkar. Lan oğlum bir pas atamadınız. Bir şut çekemediniz şurada iki saattir be. Lan götümüz çıktı burada ya.
Jota'ya oynatmayın Jota'ya.
Time out for Liverpool, and they're more urgency.
Son on dakika hadi.
They've got to get that ball into the box and make things happen, but they're going to have to do it quickly.
Yapma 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 yapma. Bravo Sanchez. Sanchez bir daha. Sen var ya sen. Başımın tacı, gözümün bebeği. Osimhen bir daha be oğlum. Bir daha. Ulan attı. Ciro. Ciro Mertens. Sert vurdu ama Alisson topu kurtarıyor. Mertens. Üçüncü golü arıyor Galatasaray.
You have to say that.
Jakobs çıktı bu arada. Şimdi Barış korneri kullanacak. Ciro'yu oynadı. Ciro. Ciro Mertens. Ciro Mertens vurdu. Çok kötü vurdu Ciro. Çok kötü vuruyor Ciro Mertens.
Trying to pass it into the corner, opened up his body, but didn't make the right sort of contact.
Ciro yine ileride baskıya başladı Hato'ya. Barış kazandı topu Ciro'ya attı. Barış. Hakem saatini kontrol ediyor. Hakem düdüğü aldı eline. Her an bitirebilir hakem. Hakem maçı bitiriyor. Galatasaray zorlu deplasmandan galibiyetle dönüyor. Liverpool'u yeniyor Galatasaray. Ciro'nun bir golü, bir asisti, Osimhen'den bir gol. Tüm takım Ciro Mertens'i tebrik ediyor şu an. Ciro Romeo Mertens, ben buradayım dedi. Sara, özellikle Sara büyük tebriklerini iletti Ciro'ya. Taraftarını selamladı Ciro Mertens. Zor da olsa kazanmasını bildik. Kazandıran golü de biz attık. Liverpool yani Chelsea'den dört deyip de Liverpool'u yenmek de ayrı bir şey. Şu takımla. Şimdi F A Cup maçımız var. Kupa maçına çıkalım. Umarım bir rotasyon yapmıştır hocamız. Rotasyon yapmış mı? Jakobs'u açığa koymuş. En, en kötü rotasyon olabilir. Hani Sara'yı yine oynatmıyor. Çünkü dos olduğu için büyük ihtimal.
The atmosphere is building.
Sara oynamıyor.
Worthy of the biggest stage. Get ready for
Do-, yani Sara dos olmadığı için oynamıyor. Ama orada
E A T V.
inatla oynatmaması Sara'yı ayrı bir şey. Yani Sara'nın oynaması için biz sol açığa geçebiliriz bence. Bu maçtan sonraki maça bir bakalım. Olmadı biz kendimizi sol açığa lanse edeceğiz. Ama Berkan kazandı topu, Ciro'ya verdi. Ciro Mertens, Barış sağında. Barış'ın önüne harika bir pas. Barış vur artık. Barış sen vursana Barış. Niye bana çıkarıyorsun o topu? Berkan'dan Barış'a, Barış'tan Ciro'ya, Ciro'dan Barış'a. Şimdi tekrar Ciro. Barnsley savunması yani bu senenin en iyi savunmasını yapıyor olabilir mi? Oynadı şimdi Ciro Jakobs'a. Sol açıkta Jakobs'a Galatasaray atağa çıkıyor. Jakobs arkasında Ciro var. Osimhen'e gitti de. Osimhen'in önüne harika bir pas Ciro'dan. Osimhen, Osimhen.
Victor Osimhen. Ciro resmen koşacağı yeri gösterdi Osimhen'e. Osimhen de affetmedi. Galatasaray Rams Park'ta F A Cup maçında bir sıfır öne geçiyor. Ciro topu kazandı. Jakobs oynadı. Jakobs'tan tekrar Ciro'ya. Ciro'dan Barış Alper Yılmaz. Şimdi tekrar Ciro. Jakobs gitti. Jakobs'a gönderdi. Jakobs. Ciro uzaklardan vurdu Ciro. Çok uzaklardan vurdu Ciro. Ciro Mertens. Ciro Romeo Mertens. Uzaklardan taksinin beş yüz bin, yüz bin, bir milyon T L yazdığı yerden.
Power just
Yayın oradan bir Mert Dries Mertens golü dersin, Wesley Sneijder golü dersin. Bu gole ne dersen dersin. Her şeyi söylersin. Şarkılar, şiirler, türküler yazarsın, söylersin. Ciro Mertens, Galatasaray'ın yeni prensi Ciro. Osimhen'e bir pas geçmedi ama topu da geri aldı. Mertens uzaklardan vurdu savunma. Günay'dan Torreira'ya. Torreira'dan Ciro Mertens. Rakibini geçti Ciro. Osimhen boş. Osimhen'in önüne. Osimhen. Victor Osimhen. Ciro'nun önüne atabilseydi Galatasaray üç sıfır yapabilirdi. doksanıncı dakikaya girdik. Son anlar oynanıyor şu an. Ciro. Oynadı Yunus'a. Yunus. Osimhen'e harika bir pas. Victor Osimhen sağında Ciro'ya gönderdi. Ciro da attı golü. Ciro Mertens. Koşusunu yaptı oraya ama Osimhen gerçekten orada vurabilirdi. Golü atabilirdi Osimhen ama Ciro'ya aldı at dedi. on sekiz yaşındaki Ciro Romeo Mertens bugün ikinci golünü atıyor.
And just look how quickly and what a finish. He goes for power. It was never in doubt. He just looks so confident running the ball.
Son dakikada üç sıfır be. Son düdük geldi. Maç bitiyor. Rams Park'ta Galatasaray F A Cup mücadelesine devam ediyor.
Yeah, they played well. They game from start to finish.
Ciro Mertens maçın oyuncusu.
It was such a strong performance.
Tebrikleri kabul ediyor burada.
I'm sure they're gonna take that momentum into the next round.
Genç yetenek. Okan Buruk'la bir görüşme yaptı. Sol açık oynayabileceğini söyledi. Okan Buruk da bu isteğini kabul etti. Gabriel Sara'yı on numaraya koyacak bundan sonra. Büyük ihtimalle de ilk on birde başlayamayacağını söyledi Okan Buruk. Southampton maçıyla Galatasaray serimize devam ediyoruz. Sol açıkta Ciro Mertens Barış Alper'i kesti bu sefer de. Yunus Akgün sahada oynamaya devam edecek. Gabriel Sara, Osimhen, Torreira, Berkan. Bunu yapmamız gerekiyordu Galatasaray için.
We're here to inform you
Her alanda oynayabileceğimizi Okan hocamıza söyledik ama o bizi yedek değil ilk on birde başlatma kararı aldı.
shorter range.
Bunun için de teşekkür ederiz ama Barış Alper'i kesti bu sefer de. Bakalım. Deneyeceğiz. Ciro rakibine bir çalım. Jakobs oynadı. Jakobs'tan Ciro Mertens'e.
Yeah, cheers, guys. Great to be here.
Gabriel Sara'ya gönderdi.
Teams are though when they
Gabriel Sara. Ciro'yu oynadı. Ciro uzaklardan vurdu. Kaleci elinde sektiriyor ama kurtarıyor. Güzel bir atak izledik Galatasaray için Rams Park'ta. Daha galibiyeti yok ligde. Ciro Mertens. Sara'ya bir at, pas attı ama ne pas attı. Sara topu Ciro'ya verdi. Ciro vurdu, kaleci. Kaleci. Kaleci son anda kurtarıyor topu. Galatasaray sol kanattan Ciro ile etkili olmaya devam ediyor. Torreira korneri kullandı. Ciro'ya gönderdi. Ciro. Ciro içeri kavisti bir orta. Yunus vuramadı topa. Ciro tekrar aldı topu. Sanchez. Sanchez kaptırdı topu. Southampton çıkamıyor Galatasaray yarı sahasına. Geçemiyor Galatasaray'ın yarı sahasına. Kendi sahasının, sah-, yarı sahasında hapsoldu. Torreira aldı topu şimdi. Torreira, Berkan aldı, pardon Berkan.
Yeah, what form he's been in to score four goals games.
Victor Osimhen. Şimdi Ciro. Ciro, Ciro, Ciro. Jakobs'u düşündü orada ama Jakobs'u atamadı. Şimdi Jakobs'un yerine koşusunu yaptı. Araya da girdi takımını. Savunmasında yaptı Ciro Mertens. Kaptırdığı topu kazandı. Şimdi Torreira, Jakobs. To- Ciro Mertens'e bir pas. Ciro Mertens geçemedi rakibini. Nelson'dan Ciro'ya, Ciro'dan Jakobs. Jakobs, İsmail Jakobs. Ciro'yu oynadı. Osimhen gitti. Osimhen'in önüne bir pas. Osimhen gelişine vurur mu Osimhen? Victor Osimhen. Ciro'dan bu çocuk hangi mevkide oynarsa oynasın affetmiyor. Harika bir pas. Yine yüksek havadan müthiş bir pas atıyor Osimhen'e. Osimhen yine affetmiyor. Galatasaray bir sıfır önde. Ciro indirebilir mi? İndirdi şimdi Jakobs'a. Jakobs. Oynadı Sara'ya. Sara'dan Ciro Mertens. Ciro Mertens. Osimhen'i kaçırdı. Osimhen'e harika bir pas attı Osimhen'e. İnanılmaz bir pas atıyor Osimhen'e. İnanılmaz bir pas. Victor Osimhen de müthiş golünü attı tekrar. Müthiş vuruşunu yaptı ama ama Ciro Romeo Mertens'ten akıl dolu Odegaard pası, De Bruyne pası, pası da pası. İnanılmaz güzellikte bir pas. Sol açık ama hala forvet arkası gibi. Dribbling, yani tam bir Mertens ailesi diyebiliriz buna. Yani Dries Mertens de bu şekilde oynardı.
Gençlik zamanında sol açık, forvet arkası, forvet her yerde oynardı. Ciro'dan Sara'ya. Şimdi Torreira. Oynadı Osimhen'e. Osimhen'den Sara'ya, Sara'dan Ciro Mertens. Ciro Mertens vurdu kaleci. Bir de golüyle süslese. Bir de golüyle süslese. Ciro'dan Sara'ya, Sara'dan Osimhen'e, Galatasaray harika pas yaptı kaleci yine. Topu kazanıyor. Dar alanda Mertens'in sol açığa geçip Sara'nın on numaraya geçmesiyle sanki Galatasaray daha iyi oyun oynamaya başladı.
Really good chance. The defence have struggled.
Ama tabii burada Ciro Mertens bu sefer de Barış Alper'i yedi.
I'm sure we're going to see
Ama biz Barış Alper'i yesin diye bunu yapmadık. Biz Barış'ı sağ açıkta oynat-, oynatıyor diye son iki maçını bu şekilde karar verdik. Gerekirse sağ açığa da geçeriz diye düşünüyoruz. Okan Buruk'un tercihi de Günay, Günay, Günay. Niye Günay oynuyor acaba? Berkan'dan Yunus Akgün. Yunus Akgün. Ciro yanında. Ciro'yu oynadı. Ciro'dan Osimhen. Osimhen kaleciyle karşı karşıya. Osimhen attı, üç oldu. Dakika elli üç. İkinci yarının ilk atağında Ciro yine Osimhen'i bomboş yakaladı orada.
play.
Boşalttı Osimhen'i daha doğrusu.
Takes his man on with ease.
Ve Osimhen yine bitiriciliğini konuşturuyor.
Strong, nice.
Galatasaray Ciro'nun üç asisti, Osimhen'in üç golüyle üç sıfır öne geçiyor. Rams Park'ta taraftarının önünde Galatasaray etkili bir Ciro ve Osimhen ikilisini izliyor şu an. Çekirdeklerini çitlemeye başladı. Bir de bunlara üçüncü olarak Sara katıldı. Sara'da skor katkısı olmasa da bu maç çok üstün ve tecrübesiyle çok ilginç hamleleri mevcuttur. Ciro araya girdi. Harika girdi hem de. Şimdi Jakobs oynadı. Ciro Mertens. Osimhen gitti. Osimhen'i yine kaçırdı Ciro. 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 Bu golün adı, bu gollerin adı Ciro Mertens mi, Victor Osimhen mi? Bu nasıl bir maç? Bu nasıl bir hırs?
Well, take a
Sol açıkta oynadı bugün Ciro ama dört tane asist yaptırıyor.
the defenders
Yaptı, yaptı, yapıyor. Çok özür dilerim. dört tane asist yapıyor. dört tane gol attırıyor. Bu çocuk, bu çocuk sol açıkta daha mı iyi?
İnanılmaz bir maç.
Now four nil.
İnanılmaz bir atraksiyon var.
Rolling again.
Atak var. Oyun var. Taraftar var. Ciro Mertens var. Dries Mertens var. Var da var. Mertens geni Galatasaray'a işlemiş durumda. İşlemiş. Ciro araya girdi. Ciro Mertens iki kişiyi ekarte etti orada Ciro Mertens. Önünde Sara var. Sara'ya gönderdi. Gabriel Sara'dan Osimhen'e bir pas düşüncesi ama Osimhen alamadı topu orada.
There is the final whistle.
Ve
Plenty of positives for them to take away.
ikinci yarının da son düdüğü geldi. Galatasaray dört birlik. Osimhen'in dört golü. Ciro Mertens'in de dört asistiyle üç puanla bu haftayı da bitiriyor. Teknik direktör yardımcısı İrfan bizi tebrik, tebrik ediyor İrfan Hoca. Harika, güzel güzel. Basın toplantısına çıkıyoruz. Bizimle konuşmak istiyorlarmış. Gelsinler konuşsunlar. Bakalım ne konuşacaklar. Leicester City. Leicester City'yi artık kazanmamız lazım. Kazanmamız gereken çok şey var. Bir haberlere bakalım. Haberlerde ilginç, ilginç şeyler gördük. Tom Reyes. Müthiş oynayan Mertens iyi formunu korumak isterken Galatasaray King Power Stadium stadyumunda Leicester ile karşılaşmaya hazırlanıyor. Ayın oyuncusu ödülü aldık. Bu kesinlikle kutlanır. Harika bir sonuç. Güzel. Premier Lig haberleri. Bakayım ne diyor. Mertens Galatasaray takımındaki etkili performansıyla Premier Lig ayın oyuncusu ödülünü kazandı. E biliyoruz. E biliyoruz yani, geç haber veriyorsunuz bize. Özel haber. Fabrizio Romano. Fabrizio ne diyor bize Fabrizio? Özel habermiş. Galatasaray Roma oyuncusu Mertens transferi için Roma oyuncusu mu? Roma oyuncusu Mertens transferi için görüşmelere başladı. Bu gelişmeyi ilerleyen günlerde takip etmek lazım. Bu transfer dönemi sürprizlerle dolu, neler olacağını merakla bekliyorum. Resmi açıklamayı bekleyelim. Yani bence Roma Galatasaray oyuncusu Mertens transferi için görüşmelere başladı olacak bunun doğrusu. Türkçe bilmiyor, Türkçe tweet atıyor. Türkçe tweet atarsa böyle olur, yanlış yazar. Roma mı istiyor bize? Roma.
Bakalım. Aston Villa istiyormuş. Manchester United'ın da radarına girmişiz. Leicester City, Roma. Roma. Biz Galatasaray'da kalmaya razıyız. Tabii ki de istediğimiz olanaklar sağlanırsa. İlk olanağımız tabii ki de transfer. Yani bu takımla nereye kadar gidebiliriz, öyle mi? Şimdi bakalım puan durumuna. İlk altıya geldik. Fenerbahçe beşinci. Puanlarımız aynı. üç gol fazla atmış bizden. Liverpool, Brighton, City, Aston Villa. Leicester City aşağılarda on dördüncü. Beşiktaş ne yaptı? Beşiktaş on sekizinci. Kümeden kurtulmaya çalışıyor. iki puanı var. Çok kötü. Kümeye düşecek gibi gözüküyor. Şimdi biz Leicester City'yi yenersek yani şampiyonluk, şampiyonluk düşünecek halimiz yok Premier Lig'de bu kadroyla. Ama Osimhen varken tabii ki de bu şeyi düşünebiliriz. Ama orta sahamız Berkan Torreira. Orayı Berkan Torreira değil de Torreira Sara yapsa. Hadi Sara'yı geçtim. Ben sol açığa geçtim. Tamam, ben sol açıkta oynuyorum. Sara kalsın on numarada. Torreira, Torreira Kerem yapsa razıyım. Torreira Kerem yapsa razıyım o işe. Ama yapmaz. Okan'ın da öyle hareketleri var. Mikrofinans yatırımımızı alalım. Telefon uygulamasına parayı koyalım. Sonra burada da serimizi bitirelim arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.